Balıkçının gözünden gece çaparileri şimdi deneyeceğiz. Bakalım iş yapıyor mu yapmıyor mu? Evet arkadaşlar, 20 gram kurşunumuz, 20 gram da şamandıramız var. Şamandırayı klipse takıyoruz bu şekilde. Takabilirsek tabi. Evet. Şimdi atacağız, bakalım balıkçının gözünden gece çaparileri iş yapıyor mu göreceğiz.
Evet sevgili dostlar. Gece çaparimize tekrar avdayız. 12 no köstek, 20 no beden. Atıyorsunuz, bırakıyorsunuz. O sürü geçerse mıknatıs gibi topluyor arkadaşlar. Bunun ikinci videosunu çekiyorum. Az önce bacanağım da aldı. Onu da ekleyeceğim bunun peşine. Göreceksiniz zaten. Arkadaşlar sistem çok basit. Işıldak 20 gram bir ağırlık. Çapanızı takıyorsunuz. En alta da 20 gram bir ağırlık takıyorsunuz. 20 gram ağırlığı kaldırabilecek bir şamandırayla çok güzel avlar yapacaksınız. Şimdi başlayalım ava bizde.
Evet arkadaşlar, balıkçının gözünden gece çaparileri işte bu. Sonuç. Atacak derdi yok.
Tacan görüyor musun oğlum? Ben oturuyorum.
Ben görüyorum da videoda gözükmüyor.
Bak Tacan. Arkadaşlar siz oturuyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi balık kendi yakalanıyor.
Gel yavrum gel. Gel yavrum gel.
Oo.
Nasıl?
Yaklaş yaklaş balığa getir kameraya. Getir kameraya getir.
10 numara.
Arkadaşlar oturuyoruz ve sarıyoruz. Yavaş yavaş geliyor oltamız.
Ben de buradan atsan zaten atacak yapma.
İşte gece çaparisi arkadaşlar. Birli, ikili, üçlü alıyor hepsini. Maşallah. Devam.
Şöyle balıkları güzel gösterelim.
Yine güzel bir balık geliyor. Hop. İşte bu arkadaşlar. Siz keyfinize bakın. O topluyor.
Bir tane olsun bizim olsun arkadaşlar. Nasıl, iyi mi?
Enişte kimse balık alamıyorken balık almak nasıl bir duygu?
Ya çok güzel bir duygu. Özellikle bu balıkçının gözünden çaparileri. <laughs> Mükemmel bir şey ya. Hiç yormuyor sizi. Sadece gözleriniz şamandırada olacak. At çekle uğraşmıyoruz.
Da gitti sefere, ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hay maşallah be. Bak bak. Nerede o? Bir karış bir karış bak. Bak şu güzelliğe bak bak bak. Hay maşallah. Hay maşallah.
Bir an boş kalamıyoruz. Hay maşallah.
Maşallah de maşallah de. Geliyor geliyor arkadaşlar.
10 numara iki tane balık.
Hay maşallah be. Akıyor hayvan, akıyor.
Selçuk Bey, bu işin sırrı nedir?
Bu işin sırrı balıkçının gözünden gece çaparileri abi. Bunun başka bir sırrı yok.
Teşekkür ederim.
Hoppa. Yem yok, yem yok. Yem derdine son arkadaşlar. Atıyorsunuz, bekliyorsunuz. Hepsi bu kadar. Biri gitti gene, biri gitti. Ay maşallah. Koçum benim be.
Hay maşallah be. Geliyor ya. Yapacak bir şey yok abi. Çapari benlik bir şey yok.
Çapariler çalışıyor.
Çapari çalışıyor yani.
Ay maşallah. Evet sevgili hobidaşlar, gece avını bitirdik. Yeni çaparlarımızı tekrar deneme şansımız oldu. Sevgili bacanağım Selçuk'la beraberdik. Selçuk, ne düşünüyorsun?
Evet.
Nasıldı?
Abi 10 numara çaparalar.
Güzel değil mi? Yani sistemimiz 20 gram bir ağırlık takıyoruz en alta. 9'lu çaparimizi diziyoruz. Üzerine de ışıldaklı 20 gram gene şamandıramızı takıyoruz. Atıp bekliyoruz arkadaşlar. Biz keyfini çıkarttık. Yem parası vermiyoruz artık. Ondan kurtulduk.
Evet, evet.
At çek yaparak kendimizi de yormuyoruz. Sizler de bu çaparlara çok yakında sınırlı sayıda stokla ulaşabileceksiniz. Lütfen aşağıya bıraktığım balıkçının alt ve gözünden Instagram adresinden bana ulaşın. Kendinize iyi bakın. Daha bol ve bereketli avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.